Herkese tekrar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Çoğumuz biliyorum ki sağlıklı kalıp spor yapmak, iyi beslenmek istiyoruz. Fakat bunu yaparken spor salonlarına ya da beslenme düzeninde aynı şekilde diyetisyene falan gidemiyoruz ya da gitmiyoruz. Peki bu durumda evde nasıl yapabiliriz? Bugünkü videoda bundan bahsedeceğim. Biliyorsunuz 2 ayda 12 kilo, toplam 17 kilo verdim. Vücudumu epey değiştirdim. Yani şundan şuna çeşitli fotoğraflar bırakayım bilmeyenler ve yeni gelenler için. Bu hale gelirken, bu farkı kendimde yaratırken hiçbir şekilde spor salonuna gitmedim. Tamamen evde spor yaptım ya da bir diyetisyenle çalışmadım. Her şeyi tamamen kendim araştırdım, okudum, öğrendim. Tamamen bilimsel kaynaklara bakıyorum. Yani dayanağı olan kaynaklara bakıyorum ve bu süreçte her şeyi kendim tamamen evde yaptım. Şimdi gelin birlikte bakalım evde nasıl yapabiliriz? Çünkü biliyorum ki pek çoğunuz evde yapmak istiyorsunuz bütün bunları. Önce antrenmanla başlayalım isterseniz. Antrenmanları evde yapıyorum arkadaşlar. Biliyorsunuz dediğim gibi spor salonuna hiç gitmedim. Haftanın 5 günü arkadaşlar ben spor yapıyorum. Bu her zaman haftanın 5 günü değil. Bazen haftanın 3 günü. Full body çalışıyorum ya da bölgesel çalışıyorum. Açıkçası keyfime bağlı. Bu nokta benim için çok önemli. Yani spor benim için evde yapılacaksa eğer, aslında spor salonunda yapılacaksa da bu kesinlikle geçerli. Keyif almak çok önemli. Bakın tek bir kelime, keyif. Bu benim kesinlikle sürdürülebilir bir spor sağlamamın birinci kelimesi. Keyif almam gerekiyor. Spor yaparken de değişik değişik çalışmayı seviyorum açıkçası. Yani bazen sadece full body çalışmak istiyorum. Yani tüm vücut antrenmanları yapmak istiyorum. Aynı anda hem üst vücut hem alt vücut hem karın hepsini çalışmak istiyorum. Bazı günlerde oluyor ki arkadaşlar bölgesel çalışmak daha çok hoşuma gidiyor. Yani bir gün sadece alt vücut, bir gün sadece üst vücut, bir gün bakıyorsunuz sadece karın çalışıyorum gibi. Bu açıkçası benim sürdürülebilir bir spor programımın olmazsa olmazı. Mesela son yaklaşık 2 haftadır bölgesel çalışıyorum. Çünkü bundan çok büyük keyif alıyorum. Bir gün mesela üst vücut günüm, bir gün alt vücut günüm, diğer günü karın ve esneme günüm, diğer 2 gün tekrar üst vücut ve alt vücut günüm. Fakat şöyle bir farklılık var. Mesela birinci gün üst vücut çalışırken örneğin sadece omuz ve sırt çalışıyorum. Ama dördüncü gün üst vücut çalıştığım zaman örneğin biceps, triceps çalışıyorum. Bu şekilde aynı şeyleri yapmıyorum yani. Bu aralarda mesela bunu seviyorum ama yarın ne seveceğimin hiçbir garantisi yok. Yarın tekrar full body yapmak isteyebilirim. O noktada da hemen full body yapıyorum. Dediğim gibi keyfim çok önemli. Kendime bir şeye zorlamıyorum. Zorladığım zaman bende o gitmiyor. Bunu da denedim. Bir takım programlara bağlı kaldım. Ama olmuyor yani. Yapmak istemiyorum. Mesela o hafta mesela full body çalışıyorum diyelim ve ben bunu yapmak istemiyorsam ama yapmak durumunda kalıyorsam sürdüremiyorum. Ertesi günü yapmak istemiyorum mesela. Bende böyle bir geri tepme söz konusu oluyor. O yüzden tamamen keyfime ve duygularıma göre hareket ediyorum. Son zamanlarda da dediğim gibi böyle bölgesel çalışmak çok hoşuma gidiyor. İnanılmaz keyif alıyorum. O yüzden bunu sürdürüyorum ama genelde spor programım yani bu ikisi arasında böyle git gelli arkadaşlar. Bu şekilde hareket ediyorum. Yani full body ya da bölgesel fitness yapıyorum.
Bu arada ben spor yaparken de videoları takip ediyorum. YouTube gerçekten bu konuda o kadar iyi bir mecra ki ben YouTube'u çok seviyorum. Sadece spor da değil, yani aradığım her şeyi yemek tarifinden tutun eğitim, bilgi videosu olmak üzere her şeye YouTube'dan erişebiliyorsunuz. Sporumu da ben YouTube'dan yapıyorum. Çok sevdiğim YouTube'da hocalar var, spor eğitmenler var. Onları takip ediyorum. Instagram'da paylaşıyorum mesela haftalık yaptığım spor rutinlerini. Ekrana bırakayım, hatta paylaşıyorum ve paylaşmaya devam edeceğim. Hatta yeni bir spor reels'ı hazırlıyorum. Bu hafta neler yaptım onu da paylaşacağım. Beni Instagram'dan takip etmiyorsanız gelin, bekliyorum. Instagram'da bu konularda çok aktifim. Instagram'da da bu şekilde böyle hangi videoları yaptığımı paylaşıyorum. YouTube benim için dediğim gibi bu konuda bir numaralı yer. Ama şunu söylemem gerekirse eğer, ben fitness seviyorum arkadaşlar. Yani pek çok şey denedim. Pilates falan da seviyorum ama işin özünde sadece bir şey seçmem gerekirse ben fitness seviyorum. Yoga da yaptım, pilates de yaptım. Yani çeşitli çeşitli şeyler denedim evde. Fakat en nihayetinde dönüp en keyif aldığım şey hep fitness oluyor. Ağırlıkla çalışmayı seviyorum. Evde dumbbell'larım var. Yani bu konuda ne yapabiliriz derseniz eğer, evde spor yapacağımız için dumbbell'lar alabiliriz kendimize. Biliyorsunuz artık her yerde satılıyor. Benim dumbbell'larım mesela Decathlon'dan ve Amazon'dan çok çeşitli eve uygun ağırlıklar var biliyorsunuz. Ağırlığa göre de değişiyor. Mesela benim 3 kiloluk ağırlıklarım var, 1 kiloluk ağırlıklarım var, yani dumbbell'larım var. Amazon'dan aldığım bir de dumbbell setim var arkadaşlar. Parçalı. O seti de böyle birbirine takarak çeşitli ağırlıklara ulaştırabiliyorsunuz. Yani 5 kiloda oluyor, 7,5 kiloda oluyor, 10 kiloda oluyor. Tek bir dumbbell'a hepsini takarak 18-19 kiloya kadar çıkarabiliyorsunuz ağırlığı. Böyle bir setim var. Yani evde spor yapmak, fitness yapmak, ağırlık çalışmak isteyenler bence bunu yapabilirler, satın alabilirler. Dediğim gibi artık pek çok şeye erişimimiz de çok daha kolay. Satın alıp böyle benim odamın bir köşesinde duruyor. Odamın bir köşesi böyle küçük bir spor salonu gibi. Ve ben açıkçası çok seviyorum o görüntüyü. Bir yerde matlar var, bir yerde işte spor ekipmanlarım falan var. Koşu bandım var evde mesela. Onu da aldım zamanında kendime. Bu kendime yine yaptığım en iyi yatırımlardan bir tanesiydi. Bu şekilde arkadaşlar evde çalışıyorsanız ve fitness seviyorsanız tavsiye edebileceğim şeylerden bir tanesi de bu tarz ekipmanları edinmeniz. Ekipmanlarla ilgili bilgi isterseniz aşağıya yazın. Aşağıdan da cevap verebilirim size. Hangi ağırlıkları kullanıyorum, markası tam olarak ne, link veremeyebilirim ama ismi ismine yazarım eğer merak ederseniz. Onun dışında pilates falan çok seviyorum. Haftanın bir günü yapmaya çalışıyorum. Çünkü böyle vücudu esnetmeyi de çok seviyorum ve pilates, yoga gibi şeyler çok güzel vücudumu rahatlatıyor. Fakat haftanın çoğu günü yaptığım şey fitness, ağırlık antrenmanları arkadaşlar. En keyif aldığım şey bu. Bir diğer benim için en keyif aldığım şey de yürüyüş. Yani ben bir yürüyüş insanıyım arkadaşlar. Ağır kardiyolardan hoşlanmıyorum. HIIT antrenmanlardan hoşlanmıyorum. Kesinlikle bir yürüyüş insanıyım. Ve son zamanlarda koşu denedim. Koşudan da çok büyük keyif alıyorum. Her gün yapmasam da, yani yürüyüş benim için her gün yaptığım bir şey. Fakat koşuyu da böyle haftada bir, belki iki rutinime eklemeye karar verdim. Çok keyif aldım çünkü gerçekten. O yüzden bu ikisi de arkadaşlar benim yaptığım bir diğer spor. Kardiyo olarak. Yani birisi ağırlık, yani direnç antrenmanı, o dumbbell'ları kullanarak yaptığım. Bir de Kardiyo. Kardiyo olarak da ben yürüyüşü tercih ediyorum. Benim için çok daha sakin geçen bir kardiyo oluyor. Kendimi çok yormamış oluyorum, yıpratmamış oluyorum ve bu benim için daha sürdürülebilir. Bu da bir diğer yaptığım spor programı. Arkadaşlar ben sürekli bunu sürdürdüm. Yani spor salonuna gitmedim ama spor salonuna gitseydim de zaten bu programda çıkmazdım. Kendimi asla sıkmıyorum, yormuyorum. Bazen 40 dakika yürüyorum. Yürüyüş planım var zaten, onu uyguluyorum. Bazen 15 dakika yürüyorum. Canım 15 dakika yürümek istiyor. Enerjim o kadar oluyor. O kadar yapıyorum. Ne kadar yaparsam kârdır diye düşünüyorum. Yani şunu düşünmüyorum hiçbir şekilde. Ya bugün 15 dakika yürüyeceğim. Ya 15 dakikadan ne olacak ki? Yürümeyeyim daha iyi deyip oturmuyorum. Yürüyorum arkadaşlar. 5 dakika bile olsa bakın 5 büyüktür 0. Her zaman kendime bunu söylüyorum. Kalk Ayşe diyorum. 15 dakikaysa 15 dakika kârdasın. 15 dakikada attığın her adım, ettiğin her hareket senin için kârdır diyorum. Ve hareket ediyorum. Ağırlık antrenmanım da böyle. Bakın bunlar beynimi rahatlatan şeyler. Benim düzenli spor yapmamı sağlayan şeyler bu yaklaşımım oldu. Kendi sporunuzu bulun. Benim için bu fitness, ağırlık ama sizin için pilatestir, sizin için yogadır. Deneye deneye bulacaksınız bunu. Gerçekten bulduktan sonra mutlu olduğunuz sporu yapmanız gerekiyor ve kendinizi kesinlikle hiçbir şeye zorlamamanız gerekiyor. O anki canınızın isteği, o anki keyfiniz, o anki ruh haliniz, o anki bedeninizi dinleyerek hareket etmeniz gerekiyor. Sadece mantıkla, yani yapmam gerekiyor, o zaman yapmalıyım. Hani böyle değil arkadaşlar. Birazcık daha vücudunuzu, bedeninizi, işte kendinizi, isteklerinizi de dinlerseniz ortaya bunu harmanlayarak bir spor programı çıkarırsınız. Emin olun sürdürürsünüz. Gelelim diyete, beslenmeye. Neler yapıyorum evdeyken ve formumu nasıl koruyorum, nasıl kilo verdim. Beslenmeyle ilgili bir sürü videom var zaten biliyorsunuz. Linklerini bırakacağım aşağıya. Kilo vermeye başladığım o ilk dönem, yani 2 ayda 12 kilo verdiğim o ilk dönem birazcık daha katı bir diyet uyguladım. Low carb, yani düşük karbonhidrat diyeti yaptım. Ben de çok iyi işe yaradı gerçekten. Onun da linkini bırakacağım. Hem sağ üst köşeye hem aşağıya. Aralıklı oruç yaptım biliyorsunuz. Aralıklı oruç nedir, nasıl yapılır? Aralıklı oruçta saat kaçta yemek yenir, neler yenir? Hepsini anlattım. Çok detaylı bir videom var. Onun da linkini bırakacağım. Burada onlardan bahsetmeyeceğim. Yani isterseniz eğer onları izleyebilirsiniz zaten. Şu anda arkadaşlar kilomu koruyorum. Yani karbonhidratımı da çok güzel alıyorum. Proteinimi de alıyorum, yağımı da alıyorum. Dengeli tabaklar yiyorum. Zaten ekranda fotoğraflar bırakayım. Şu tabaklarıma bakar mısınız? Yani eksik bir şey yok. Ekmeğim de var, pilavım da var. Her şeyim var tabağımda. Proteinim de var. Onun dışında aralıklı orucu hala yapmaya devam ediyorum arkadaşlar. Haftanın 5 günü, haftanın 2 günü daha özgürüm. Bu haftanın 2 günü de genelde cuma ve cumartesileri oluyor. Birazcık daha böyle sosyal gün diyorum ben buna. İstediğim şeyleri yiyorum. Cips çok seviyorum. Büyük bir cips fanıyım. Ve genelde cips yiyorum mesela. İşte tatlı bir şeyler yemek istersem yiyorum. Onun dışında 80'e 20 kuralı uyguluyorum. Bu benim için harika bir kural. Hala uyguluyorum ve kilo verdiğim o ilk dönemlerde de uyguluyordum. 80'e 20 kuralı ne derseniz onunla ilgili de detaylı bir video çektim. Burada uzunca bahsetmeme gerek yok. Yine izleyebilirsiniz. Bence mutlaka izleyin bu arada. Çünkü istediğimizi yiyerek kilo verdiğimiz bir kural ve ben bunu çok seviyorum bu arada. Hala da o şekilde besleniyorum. Fakat 80'e 20 kuralını ben günlük uygulamıyorum. Haftalık uyguluyorum. Her günümün içerisinde yediğim bir abur cubur yok.
Haftalık yapıyorum ben bu işi. Yani haftanın 5 günü aralıklı oruçla birlikte sağlıklı besleniyorum. Birazcık daha %100 besleniyorum yani. Haftanın diğer 2 gününde daha çok böyle keyfimin istediği şeyler yiyorum ve haftamı 80'e 20 şekilde bitiriyor oluyorum. O videomu izlerseniz bence buralar çok daha iyi anlaşılacaktır. Mükemmel bir kural, ben çok seviyorum ve istediğim her şeyi aslında özgürce yeme hakkı tanıyor bana. Şu anda mesela kalori takibi yapıyorum. Kalori takibi nasıl yapılır videom vardı biliyorsunuz ki. Onun da linkini bırakırım. O videoda size anlattığım şekilde arkadaşlar oturdum ve kendi kalorimi hesapladım. Ve kilomu korumak için almam gereken kaloriyi biliyorsunuz o videoda anlattım ben. Kilo vermek için almamız gereken kaloriyi nasıl buluruz? Kiloyu korumak için ya da kilo almak için de almamız gereken kaloriyi nasıl buluruz? Ben kendiminkini hesapladım ve kilomu korumak için kaç kalori almam gerekiyor noktasında da durdum. Ve o kalorilerime bağlı kalıyorum. Yani bunlara app'e falan yazıyorum. Tabii böyle hani deli dehşet bir şekilde yazmıyorum. Yani 7/24 böyle o app'teki kalori takibiyle geçmiyor zamanım. Kendimi de dinliyorum. Yani bir şekilde işin içerisinde sezgisel beslenme de var. Yani aç değilsem ama kalori takibim o anda bana yememi söylüyorsa tabii ki gidip full halde, tok halde bir şeyler yemeye zorlamıyorum kendimi. Ama olabildiğince kalori takibime de dikkat etmeye çalışıyorum. Şu an yaptığım aktif olarak aslına bakarsanız o diyebilirim. Ve bu takip doğrultusunda dediğim gibi karbonhidratımı da yiyorum, proteinimi de yiyorum, yağımı da, sebzelerimi de yiyorum ama dengeli yiyorum. Kalori takibine uyduğum için az da yemiyorum bunları, çok da yemiyorum öyle söyleyeyim. Onun dışında işlenmiş gıda yemiyorum. Şekerli şeyler mesela tüketmiyorum. İlave şekerden bahsediyorum. Meyve falan yiyorum onun dışında. Zararlı diyebildiğimiz asitli içecekler falan olur ya, artık bunları hepimiz biliyoruz. Bunları zaten çok uzun zamandır hiç tüketmiyorum arkadaşlar. Yani anlayacağınız aslına bakarsanız katı bir diyet programım, bir beslenme programım yok. Oldukça rahatım. Sağlıklı ama dengeli besleniyorum. Dengeli kısmı çok önemli. Çünkü evde yemek yiyen herkes ben neden kilo alıyorum diyor. Evde yemek yiyor olmak bize kilo verdirecek diye bir durum yok arkadaşlar. Yani sadece dışarıdan yediğimiz yemekler bize kilo aldırmıyor. Elbette evde yediklerimiz de kilo aldırıyor. Denge burada devreye giriyor. Yani şöyle bir şey var ki ben genelde diyorum çünkü gerçekten çok büyük çoğunlukla hiçbir zaman oturup da bir koca tabak makarna ya da bir koca tabak pilav yemiyorum. Bunu dengelemeye çalışıyorum. Pilavımın yanına mesela tavuk yapıyorum. Tavuğun yanına salata, yanına da yoğurt koyuyorum örneğin. Bir tabak pilav yemektense bütün bunları yiyorum. Pilavı da daha az tüketmiş oluyorum ama aynı zamanda salatamı yemiş oluyorum, proteinimi de almış oluyorum. Ya da koca bir tabak sadece makarna yiyip yemekten kalkmak yerine makarnamı yiyorum ama makarnamın yanında köftem de oluyor. Sebze yemeğim oluyor, yanında ayranım oluyor mesela. Böyle bir denge kuruyorum. Bu dengeyle gitmek arkadaşlar çok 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 büyük fark ettiriyor. Yani ben katı beslenmiyorum fakat dengeli besleniyorum. Bu benim için çok çok önemli bir nokta ve kilo vermemi dengeye sokan bir nokta oldu. Evde yaptığım ama gerçekten beni, vücudumu değiştiren bir diğer şey oldu.
Bir diğer vereceğim önemli, çok çok önemli hatta ipucu metabolizma arkadaşlar. Hızlı bir metabolizma istiyoruz arkadaşlar. Metabolizmamız hızlı olsun ki kiloyu bedenimizde tutmayalım. Yağ olarak depolamayalım. Hızlı çalışan bir metabolizmamız olsun ve biz de sağlıklı bir biçimde kilo verelim ya da sağlıklı bir kilodaysak onu koruyalım ve o kiloda kalalım. Ama metabolizmasını yavaşlatan veya bilmeden yavaşlatabilecek şeyler yapan çok fazla insan var. Çok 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 düşük kalorilerle, yani 700'lü 800'lü kalorilerle, 900'lü kalorilerle bir gün geçirmemek gerekiyor arkadaşlar. Çünkü bu çok çok düşük. Benim yeri geliyor arkadaşlar, sadece ara öğünde kendime yaptığım smoothie'm 700 kalori oluyor. Yani bunun kahvaltısı, öğle yemeği, akşam yemeği yok. Bakın saymadım. Sadece smoothie'm yeri geliyor 700 kalori oluyor. Ama bazı kişiler sadece kilo vermek için günde bütün yedikleri 700, sadece 800 kalori olduğunu söylüyorlar bana. Ve bu şekilde kilo verdiklerini söylüyorlar. Evet, bu şekilde belki ilk zamanlar kilo veriyor olabilirsiniz ama bu verdiğiniz aslında bir kilo değil. Daha çok ödem gidiyordur, vücudunuzdan su gidiyordur. Zaten genelde bu kadar böyle aşırı düşük kalorilerle beslenen insanlar belli bir süre sonra kilo vermem durdu neden diyorlar. Çünkü vücuttan su gitti, ödem gitti, kilo verdiğini sandı. Fakat halbuki aslında sağlıklı bir kilo verme yöntemi değil bu. Metabolizmayı ciddi yavaşlatır arkadaşlar. Metabolizma nasıl hızlandırılır? Bir videom var. Zaten bundan da o yüzden çok bahsetmeyeceğim. O videoda çok detaylı bahsetmiştim. Ama bu benim dikkat ettiğim, çok çok önem verdiğim bir konu. Düşük kalorilerle beslenmemek. Bu büyük bir ipucu ve en önemli şeylerden bir tanesi. Bir diğer ipucu da arkadaşlar, bunların hepsini kilo vermek için yapmayın. Kilo verme mantığı tabii ki aklınızda bulunsun. Çünkü amacımız kilo vermek elbette. Ben de bu yoldan geçtim. Fakat odak noktası sadece kilo vermek olmasın. Çünkü böyle olursa eğer her şey biraz zoraki oluyor. Diyet kafasına giriyorsunuz. Diyet kafası insanı yiyor, bitiriyor gerçekten. Aklınıza gelmeyen bütün yiyecekler diyette gelir aklınıza. Kilo vermeyi bu kadar takıntı gibi düşünmemeye çalışmak gerekiyor. Yani ben de bu en azından bu şekilde işe yaradı. Sporu sevmek gerekiyor. Yani kilo vermek için spor yapmak. Tamam, spor yaptınız, kilo verdiniz. O zaman bırakacak mısınız? Yani çünkü kilo vermek için spor yapıyorsanız kilo verdiğinizde bırakacaksınız o zaman. Bırakırsanız yine eski halinize dönersiniz. Ya da ne bileyim diyet yapıyorsunuz ve zayıflıyorsunuz. Buna diyet derseniz diyelim zayıfladınız. Her şeyi bırakırsanız eskisi gibi beslenmeye, yanlışları yapmaya devam ederseniz ne olacak? Yine eski halinize dönersiniz. Yani sürekli kilo al, kilo ver, kilo al, kilo ver gibi bir çıkmazın, bir kısır döngünün içine girersiniz. Bunun olmasını da istemezsiniz diye düşünüyorum. O yüzden aslında bütün bunları kendiniz için, sağlığınız için yaptığınızı biliyor olmak gerekiyor. Yani ben sağlıklı olmak için spor yapıyorum demek gerekiyor. Ben sağlıklı olmak için sağlıklı besleniyorum. Bu diyet değil, bu sağlıklı beslenme diyor olmanız gerekiyor. O yüzden bu kesinlikle beni değiştiren şeylerden bir tanesiydi. Bu bakış açısından çıkmak yani. Evde bütün bunları yaparak arkadaşlar ben bu halimden bu halime geldim. Ve ben bütün bunları da çok keyif alarak yaptım açıkçası arkadaşlar. Umarım sizin için de yardım olur. Umarım videomu sevmişsinizdir. Sevdiyseniz beğen tuşuna, yani like tuşuna basmayı unutmayın lütfen. Ve hala kanalıma değilseniz abone olmanızı bekliyorum. Ayrıca Instagram'a gelin, dediğim gibi Instagram'da çok güzel şeyler paylaşıyorum. Storylerde, reel'larda, postlarda. O yüzden gelin, bekliyorum arkadaşlar. Bir sonraki videomda da görüşürüz. Öpüyorum size. Hoşçakalın. Bye bye.